Merhaba dostlarım, kanala ve videoya hoş geldiniz. Kemal Kocaaydın ben. Bugün sizlerle yine hamsterlar üzerine bir video paylaşımında bulunacağım. Geçtiğimiz günlerde bir sevgili dostum hamster videolarımın altına şöyle bir yorumda bulunmuş. Abi bu hamsterlarımızı ne kadar süreyle evde bırakma, yalnız bırakma imkanımız oluyor. İşte bayram geliyor, tatil geliyor, havalar ısındı. Her yere götüremiyoruz malumunuz, herkes hoşlanmıyor. Evde ne yapabiliriz, ne kadar süreyle bırakabiliriz, bakabiliriz diye bir yorumda bulunmuş. Şimdi malumunuz hamsterlar kuşlar gibi değildir. Esasında kuşların evde kalması biraz daha sıkıntılıdır ama hamsterların evde kalması biraz daha bu durumda kolay olabiliyor açık söylemek gerekirse. Hani her ikisini kıyaslamak gerekirse. Çünkü genelde evde bakanlar ne bakıyor? Kedi köpek bakıyor. Onları zaten evde tek başına bırakıp gitme çok şansınız olmaz uzun vadeli. Ya yanınıza götürmeniz ya bir işte oteller var, hayvan otelleri, orada bırakmanız ya bir eşe dosta veriyorsunuz. Kuşlar genelde evde tek başına bırakılabiliyor. Onların da yedek yemlerini vesaire. Peki hamsterlarda nasıl bu durum olacak? Ona biraz notlarımı aldım. Onlara da bakmak istiyorum sizlerle beraber. Şimdi gıda konusuyla öncelikle detaylandırmak isterim. Gıda olarak biliyorsunuz hamsterlar genelde kuru yemiş tarzında yemler yiyor ya da granül yemler var, hazır paketlenmiş yemler, çekirdeği vesairesi var. Bunlardan daha çok tüketmekte. Bunun haricinde bizim ekstra vermiş olduğumuz gıdalar var. Yumurta veriyoruz, işte salam veriyoruz, meyve, sebze tarzı gıdalar, ek gıdalar veriyoruz. Bunlar var. Ama size burada tavsiyem tatile giderken öncelikle bolcana bir gıda stoklaması yapmanız gerekmektedir. Zaten hamsterınız buradaki keselerine stoğunu yapıp kendi yattığı yuvasının içine götürüyor. Oraya bir stok yapıyor ama siz yine de her ihtimale karşı kafesin içinde belirli yerlere, tek bir yere de koymayın. Belirli yerlere çiğ kuru yemiş tarzında, kuru yemiş derken yani böyle kavrulmuş tuzlu kuru yemişler koymayın. Çiğ kuru yemiş koymanızı burada kesinlikle tavsiye ederim sizlere. Bunun haricinde işte yumurta, et, tavuk, balık gibi ya da yağlı gıdaları kafes içerisinde kesinlikle bırakmayın. Çünkü onlar bir zaman sonra bozulmaya başlıyor. Bozulan gıdalar da hamsterımız için çok büyük tehlikeli bağırsak enfeksiyonları neden olabilecek ya da bakteri oluştuğu zaman içeride farklı sorunlar yaratabilecek durumlar kaynaklı oluyor.
Bunun dışında suluğu kapalı olduğu için, yani bilyelidir biliyorsunuz zaten hamster bakanlarının öyle normal bir suluğu yok. Bilyeli sulukları olduğu için zaten rahat bir şekilde suluğunu içiyor. İçtiği zaman bir buharlaşma, yani sıcak havalarda bir buharlaşma durumu olmuyor. Kuş suluklarını biliyorsunuz ucu açık olduğu için su buharlaşıp havaya uçabiliyor ve rahat bir şekilde su kaybı yaşanabiliyor. Ama hamsterlarda böyle bir durum söz konusu değil açık söylemek gerekirse. Ne yapabilirsiniz? Yani yaz sıcağında hamster çok susadığı için daha fazla su tüketimi vardır. O yüzden ikinci bir bilyeli suluğu koymanızı burada size tavsiye edebilirim sevgili dostlarım. <clears throat> Biliyorsunuz hamsterlar çok fazla sıcağı seven hayvanlar değil, aşırı sıcağı ve aşırı soğuğu seven hayvanlar değillerdir. Eğer kış döneminde bir iş seyahati vesaire için, kış tatili için bir yere gidiyorsanız hamsterınızı soğuk bir odada bırakmamanız gerekmekte. Ama burada şu var, kalorifer peteğinin yanına çok koyup da hayvanı da burada sıcaktan rahatsız ettirmemeniz gerekiyor. Aksi durum olan yaz dönemlerinde de mesela güneş alan bir pencere önüne koyarsanız hamsterınızı, burada aşırı derecede güneş gelmesi hem hamsterınızın dışkı ve idrarının aşırı derecede kokmasına, evin havasız kalmasına neden olacaktır. Burada hafif bir vasistas tarzı bir pencere açabilirsiniz, hafif aralık bırakabilirsiniz ama bu yine kafesin üzerine aşırı derecede bir rüzgar, ceyran gelmesini engelleyecek şekilde bir konumlandırma yapmanız lazım. Biliyorsunuz hamsterlar sadece akşam saatlerinde genelde hava karardıktan sonra dışarıya çıkan hayvanlardır. Bu eğer çok karanlık bir yere koyarsanız hamsterınızı burada da sorun yaşarsınız. Hamster sürekli karanlık bir ortamda ne yapar? Sürekli dışarı çıkma ihtiyacında bulunur ve uyku problemi yaşayabilir daha sonrasında. O yüzden gece ve gündüz yaşayabileceği standart bir yerde konumlandırmanızı burada kesinlikle tavsiye ederim sizlere. Burada diğer notlarıma da bakıyorum. Şimdi güvenlik olarak işte bazı oyuncaklar vesaireler oluyor. Biliyorsunuz kafes içine koyuyoruz. İşte ip, materyaller vesaire. Hayvanımızın burada ayağının sıkışması, ne bileyim elinin sıkışması gibi durumlar ya da dar böyle tüneller koyuyorsanız hayvanınıza uygun olmayan, hamsterınıza uygun olmayan bu dar tünellere sıkışıp kalması gibi, ne bileyim bazıları farklı böyle oyuncaklar koyuyorlar hayvanın içinden geçip dolaşması için normal tünellerin dışında. Yani bunları da mümkün oldukça <clears throat> özen gösterin. Çünkü eğer hayvan orada sıkışır kalırsa bir sorun olabilir. Hamsterlar kemirmeyi de sevdiği için en azından kemirme ihtiyacını giderebilmesi için diş taşları var, kemirdikleri. Onlardan yine kafes içerisine bırakabilirsiniz sizin olmadığınız zaman dönemi içerisinde. Gitmeden güzelce kafesini temizleyin. Pis eski kafes içeriğiyle bırakmayın. Çünkü biliyorsunuz idrarı biraz Hava sıcaklığıyla beraber ya da fazla idrarla beraber çok rahat bir şekilde kokabilen bir ortamdır, hayvandır idrarı hamsterların. Bir de eğer tatile gitme durumunuz varsa sevgili dostlar, o döneme yakın bir hamster almayın. Yani hamster aldım, 3-5 gün sonra, 10 gün, 15 gün sonra tatile gideyim tarzında bir davranışta bulunmayın. Tatilinize gidin gelin, ondan sonra hamsterınızı alın. Çünkü tam size alıştırma, elinize alıştırma noktasında hayvana yabancılaşma durumu söz konusu olabilir. Buna mümkün ölçüde dikkat etmenizi tavsiye ederim. Esas diğer riskli bir noktada şu var. Şimdi biliyorsunuz hamsterlar çiftleştikten sonra 4, 5, 6 tane yavru çıkarabiliyorlar ve bazen bunları yavrularını yiyorlar. Bazen hayvan sağlıklı çıkmadıysa, yavru sağlıklı çıkmadıysa yiyebiliyor. Bazen erkek dişiyi kıskandığı için çiftleşme engelleneceği için yiyebiliyor. Bazen de kavga çıkabiliyor kafes içerisinde dişiyle erkek arasında yavrular yüzünden. O yüzden bu döneme yakında yine hayvanlarınızı çiftleştirmeme ya da biraz ayrı tutma imkanınız varsa daha uygun olacaktır. Çünkü bu dönemde beslenme gerekiyor hayvanlarınızda süt olsun diye, yani anne hamsterın süt olması açısından belirli ek gıdalar vermemiz lazım. Ama bu ek gıdaları kafes içine koyarsak burada bozulabilir gıdalarımız. O yüzden mecburen koyamıyoruz. Koymadığımız zaman da anne yeteri kadar beslenemezse yavruları geliştiremez sütüyle. O yüzden biraz kısır bir döngü ve tehlikeli bir durum söz konusu olabilir. Buna mümkün oldukça dikkat edin. Eğer orada anne baba yavruyu öldürür, yerse ya da bırakırsa orada bir koku, bir kurtlanma vesaire tarzında durumlar da oluşabilir. O nedenle biraz kontrollü gitmekte fayda vardır. Eğer bir tanıdığınıza anahtarınızı verebiliyorsanız ya da ona teslim edebiliyorsanız, özellikle yavrulu olan hamsterlarda onlara bırakmanızı, onlara bir güvenip onlara teslim etmenizi tavsiye ederim. Çünkü en azından bir yumurta verirler, bir peynirini verirler. Hani hayvanla en azından buradan bir süt yapabileceği belli bir imkan sağlamış olur sevgili dostlar. Kısaca hamsterlarımızı evde bırakabiliriz. Kuşlardan daha rahat bırakma şansımız var. Çünkü koyduğumuz malzemeler hemen bitecek, bozulacak malzemeler olmuyor. Genelde çiğ yemişler, çekirdek vesaire tarzında. Onların belirli krakerleri var. Onları da yine koyabilirsiniz hamsterlarımıza. Su da çok fazla gitmiyor, tükenmiyor. Buharlaşma durumu olmadığından kaynaklı. O yüzden gönül rahatlığıyla evde rahat bir şekilde bırakma şansınız bulunmakta. Anlattığım kurallara riayet ederek güvenliklerine ve gıdalarını eksik etmeyecek şekilde.
Bunları yaparsanız da herhangi bir sorun olmayacaktır. Bugünlük benden bu kadar. Konuyla alakalı sorularınız olursa lütfen videonun altındaki yorumlar kısmına yapın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz de abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.